Atom tedavisinin etkili olabilmesi için TSH hormonunun düzeyinin 30'un üzerinde olması gerekir. Yani geride kalan tiroid dokusunun olmaması veya geride kalan tiroid dokusu varsa da çok minimal düzeyde olması gerekir. Bu şekilde verilen atom tedavisi etkin olabilir. Tiroid hormonu ameliyattan sonra başlanan hastalarda atom tedavisi öncesi 3 hafta önce tiroid hormonu kesilir ve hastalara iyotla temas etmemeleri önerilir. Atom tedavisinden 2 hafta önce deniz ürünleri, iyotlu tuz ve iyot içeren ilaçların kullanılmaması önemli hastaya tembih edilir.